Alo, indir lan o eli. Hayırdır oğlum? Bak. Hı, elini de tuttum. Hadi şimdi hadi. Ne yapacaksın? Kafama atacaksın. He? Çek lan elini. Yüzüme bak lan. Hayırdır oğlum? Bak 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 bak. Şimdi ne olacak? Tuttum kaldırdım seni. Ne oldu? İn lan aşağı. İn yalaza. Ne oldu? Bak. Bak. Ne? Gel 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 bak sen. Gel lan buraya. Gel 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 gel. Gel bak. Gel bak. Gel gel. Hayırdır? Hayırdır lan? Hayırdır? Ne olsun istiyorsun oğlum sen geceyle? He? Bak seni şakayla karışık çok döverim ha. Vallahi bak teyzemin yanında şöyle kaldırırım, bir oraya vururum, bir oraya vururum. Sana derim ki şaka yaptım derim. Tamam mı lan? Ne oldu? Yüzüme gelince hemen gülüyor. Daha yeni arkamdan.